Çok değerli hanımefendiler, beyefendiler. Ben bir Azerbaycan Türk kadınıyım. Yıllarca on dokuz yaşından Elçi Bey'le beraber Sovyetlere karşı bağımsızlık mücadele vermişim. Sonra kadın hareket, kadın harekatın lideri olmuşum. Bakın arkadaşlar, Sovyetlerde bizim dilimizi, dinimizi, milli kimliğimizi yasakladılar. Özellikle Türklüğümüzü yasakladılar. Komünizmde din yasak idi. Dinsizliğiydi. Ama neredeyse bize izin veriyordular ki biz Müslüman diyek. Niye parçalamak için? Şii Sünni, sizin Alevi gibi, Alevi Sünni. O kadar parçalamışlar ki Şii kızlarını Sünni'ye vermirdi. Kimdi Şii, kimdi Alevi? Türktüler. Dinleri de İslam dinidir. Bilerek parçalamak için bizi. Parçala Deli Petro'nun sözü var. Parçala idare et. Böyle bile bizi ama en çok Türk demek yasakıydı. Türk'ü görmek yasakıydı. Hasretteydik biz Türk'ü görmeye. Onu vallahi işgal altında yaşamayan kimse bilemez. Bir Türk'ü görseydi dünya bizimkiydi. Ama maalesef göremiyorduk. Ona göre Elçi Bey'le biz yetmiş beşte bizi tutukladılar. Neydi suçumuz? Biz gizli propaganda yapıyorduk ki. Biz Türkük. Azerbaycan, Kazak, Kırgız, Özbek, Türkmen hepsi coğrafi isimdir. Orta Asya yoktu, Türkistan var. Türk kelimesi olmasın diye Orta Asya Türkistan'ı böldüler. Evet. Türk kelimesi olmasın Türkistan'ı böldüler. O zaman bizi, biz diyende ki biz Türk'ük, bize panturanist dediler. Biz dedik bizim dinimiz var, dinsiz değilik, pan-İslamist dediler. Ama buna rağmen biz mücadele verdik. Ben evden çıktığımda yemin ederim sizi, çocuklarımı öperdim, küçüğüydü ki de geri dönmeyeceğim. Her an araba kazasında öldürebilirdiler. Biz kefeni boynumuza bağladık. Bu millet için lazımsa kefene bağlarız. Evet. Ben Banu Hanım'a teşekkür ederim. Türk kadını her zaman kahraman oluptur. Ne diyor? Ana vatan. Doğru mu? E, vatan ağır olanda kadın öne çıkar. Azerbaycan'da da öyle. Kusura bakmayın. Çocuğu büyüten, güzel ilim veren, milletini sevdiren kim olur? Anne olur. Babanın zamanı olmur o kadar.
Ha, baba da ne derler? Devlet babadır. O başka. Allah bizi hiçbir zaman e, babasız, erkeksiz bırakmasın. O da var. Elbette vatan için kadın da erkek de savaşar. Ve ben beş bin kadınla Rus tankları karşısına çıktım. Niye doksanıncı yılda? Çünkü ben biliyordum ki Ruslar herkesi öldürüyor, bizim bağımsızlığı yok etmek için. Türk erkeği hiçbir zaman kadını düşmanın önüne bırakmaz. Bu bizim tariximizde yoktur. Evde saklanan erkekler duysa ki kadınlar çıkıp hiçbirisi evde oturmayacaktır. Bu kararı ben nasıl verdim? Ben radyonu açtım, Türkiye Sesi radyosunu. Bir de duyanda ki Türkiye ayağa kalkıp bizi desteklemek için mənə güc verdi. Kadınlarıma ben şunu söyledim. Adlarını da Nene Hatun koymuştum. Haydi Nene Hatunlar, yürüyüşe çıkacağız. Türk kardeşlerimiz yanımızdadır. Bunları neden söylüyorum anlatacağım. Türk kardeşlerimiz yanımızdadır. Bize o lazım idi, başka iş ne? Ve beş bin kadınla yürüyüş ettik. Erkekler evde duyanda ki kadınlar çıkmış, birisi evde oturmadı. Bir milyon insan çıktı. Rus askeri silahı buraya diredi. Çünkü önde üç kadın, birisi ben idim, yedirdim. Bir şey düşündüm. Ay çocuğum var, ne bileyim ailem var, onu düşünmedim. Eh vay ölüyorum, öldürüyorlar bu Ruslar, gavurlar. Türkiye'mi görmeden ölüyorum. Bakın Türkiye çok önemli. Sonra Elçi Bey mənə Cumhurbaşkanı olanda mənə başbakan, devlet bakanı teklif etti. Ben kadın taburu kurdum ve komutan oldum. Evet savaştık. Burada gazilerimiz oturuyor. Ee, şehit aileleri otur, savaştık. Ben birkaç defa Ermeniler ablukaya aldı. Para koydular başıma ki beni öldürsünler. Buna rağmen Allah veren canı Allah alır. Hiçbir düşmandan da korkmadım. Ben bu sözleri niye dedim orada? Bakın dedim. Yıllarca bizi parçalayabilmediler. Biz bir araya geldik. Neden Türkiye'miz var? bin dokuz yüz yetmiş dörtte Türk ordusu Kıbrıs'a inende biz gizli radyonu açtık, Türkiye Sesi. Elçi Bey, ben bir grup o mücadele veren. Duyanda ki Türk ordusu Kıbrıs'a inmiş. Ağladık, birbirimize sarıldık. Elçi Bey dedi, hanım unutma. Türkiye kardeşlerini kurtardı. Zaman gelecek bizi kurtaracak. Biz bir ümitle yaşamışız. Ha, bunu büyük devletler biliyor. Ona göre de bizi yok edemediler. Şimdi büyük devletlerin esas amacı buranı yok etsin. Ondan sonra zaten biz olmarız. Bugün Doğu Türkistan olsun. Bugün Kerkük olsun ağlayan. Bugün Güney Azerbaycan hepsinin bir ümidi var. Türkiye'miz var. Bizi kurtaracaktır. E, bu bozkurt işareti var. Bu e, M H P'nin işareti değil.
Bu işaret Türklük işaretidir. Rusların simgesi ayıdır. Fransızların horuzdur. İngilizlerin aslandır. Türklerin simgesi budur. Bozkurt. Siz de biliyorsunuz. Bozkurt Ergenekon dastanından dağın başında yol gösterir Asena. Özellikle Asena, onu da söylüyor. Yol gösterir ve kurtarır Türkleri. Bizim de bozkurtumuz siz idiniz. Türkiye'miz de bizi kurtaracak. Ona göre bir türkü görende bunu yaparlar. Başbuğa bunu ben öğrettim. doksan ikinci ilde Azerbaycan'a geldiğinde Azadlık Meydanı'nda, Özgürlük Meydanı'nda bir milyon insan onu karşılamaya çıktı. Hepsi de bunu yapıyordu. Baş, ben de tribundaydım. Ortada ben, sağda Elçi Bey, solda da Türkeş Bey. Türkeş Bey sordu, bu ne işarettir? Ben dedim, bu Göktürklerden gelen işarettir. Bu Bozkurt işarettir. Bu Türklük simgesidir. Başbuğ böyle yaptı, dedim bunu metalistler yapar. Bunu böyle yapacaksınız. Bu Bozkurt. Bu Bozkurt'un kulaklı, kulaklarıdır, bu da gözüdür. O da beni kucakladı, güldü, böyle sevindi. Bunu dine bağlamak olmaz. Bazılar şimdi çalışıyor, bu dinle bağlamak, hayır. Bize Gagavuzlar, Gagavuzlardan geldi. Gagavuzlar da Hristiyandır. Ona göre de bu din yoktu. Burada esas simgedir. Bozkurt Türklük simgesidir. Bakın unutmayın ha. Bazıları da sağa sola oynadı. O da yanlıştır. Bozkurtlar haydi ileri. Arkadaşlar, ben konuşsam çok zaman gider. Ben ona göre beni kesmesinler diye kendim bitireceğim sözümü. Ama doğrudan da bizim için Türkiye çok önemlidir. Bir kere başka bir şey yok. Türk milleti ismi o bizi yaşattı. Ben burada sizin karşınızda Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün ruhu karşısında baş eğirəm. Ona göre baş eğirəm ki o bu milletin ismini devlete verdi. Bu milletin ismi Türkiye Cumhuriyeti olmasaydı, Türk milleti olmasaydı biz Türk olduğumuzu bilemezdik. Ona göre de ben Elçi Bey Cumhurbaşkanı olanda buraya gelende toprağı öptü, gitti anıt deftere yazdı. Ey büyük Türk milletin büyük kahramanı, senin karşısında milletim adına, devletim adıma ve kendi adıma şeref duyuram. Senin askerin Əbülfəz Elçi Bey. Biz de hepimiz Atatürk'ün askeri.
Hanım Halilova hakikaten Azerbaycan rüzgarı getiriyor buraya. Fakat şunu unutmamak lazım. Çevremizle el ele tutuşmadan hiçbir yere varamayız. Ve özellikle Azerbaycan bizim için Kıbrıs gibi son derece önemli. Bu memleketi yönetenler, o koltuklara oturanlar değil, esas olanın Türk milleti olduğunu söyledi. Ben ondan çok etkilenip buraya fırladım. Çok teşekkür ediyorum.
Kıbrıs gazisi olarak sizi selamlıyorum.
Aynı zamanda Sayın Sadi Sabuncuoğlu'na da çok büyük teşekkür ederim. üç yüz e, imza aydınların, sözde yok, özde aydınların imzasını toplamağa Sayın Başkanımızın e, başlangıç oldu. Ben elə düşünüyorum ki heç kəsin gücü çatmaz Türk milleti yok etmeye. Tanrı Türk'ü koruyor. Bir de sonuçta bitirmek istiyorum. Biz çılgın Türklerik. Şu biliyorsunuz Turgut Özakman, Allah rahmet eylesin bir daha bizim fakülteye gelmişti, Ankara Üniversitesi'ne. O zaman konuştu, sonra rektör bey dedi hanım hoca sen de konuş, ben de konuştum. Anlattık. Ben Atatürk'ü anlattım. Özellikle bin dokuz yüz otuz üçüncü yılda Sovyetlerin dağılmasını anlattım. Sonra Turgut Özakman beni kucakladı, dedi hocam bunları yaz dedim. Zaten konuşuyorum her yerde. Bizim insanlar okumayı çok sevmiyorlar. Hiç olmazsa konuşak ki dinlesinler bizi. Turgut Özakman'dan sordular neden şu çılgın Türkler? O kendi düşüncesini anlattı. Sonra gençler benden sordu. Dedim ki bakın gençler, o günü de Şubat ayıydı. Ben bölümden dekanlığa gelene kadar inanın yağmur, rüzgar benim şemsiyem uçtu. Dedim vallahi hiçbir genç gelmez. Popstar olsa gelir. Geldim gördüm, utandım öz kendi düşüncelerime. Salon dolu. Bütün balkonlar hepsi gençler. Eyvallah dedim, bu millet olma, ölmez bu gençler var. Dedim bakın gençler, bu havada, bu kıyamette, bu toplantıya kimler gelir? Çılgınlar gelir. Dedim ki bakın Kurtuluş Savaşı'nda bile bile ayakların aç, susuz, bile bile ölüme kimler gider? Çılgınlar gider. Demeli biz Türkler, çılgın Türkler, yarın ne yaparız hiç kes bilmez. Ona göre dünya bizden korkar.